Ee, şu anda Sousse merkezindeyiz. Ee, Sousse Tunus'un üçüncü büyük şehriymiş. Ee, bir milyona yakın nüfusu var. Ee, Medina'dayız. Medina e, eski e, bir şehir. E, Tunuslar Arap değil, e, Berberi deniyor galiba. Berberiler. E, ve e, kültürleri de onlardan geliyor. E, bu Medina'da e, tamamen berbe, Berberi e, etkilerini görebiliyorsunuz. Kültürün etkilerini görebiliyorsunuz. E, taksi şoförü gelirken yolda e, bilgi verdi bize. E, üçüncü büyük şehir, Sousse'un üçüncü büyük şehir olduğunu, e, Tunus, Sfax e, güneyde, e, sahil kasabası olan da Sousse var. E, tamam tamam bir şey yok.
Evet. Tekrardan.
Ee, az önce polis tarafından durdurulduk. Niye çekim yapıyoruz diye merkezle konuştular. Ee, tahmin ediyorum güvenlik önlemlerini arttırdılar. Ee, iki bin on beşte e, olan sahildeki tarama olayından sonra ve turist sayısının da çok az olduğunu görüyoruz zaten. Bütün esnaf şikayetçi. Ee, bulunduğumuz sahil bizim e, kaldığımız otelden e, Sousse şehir merkezine kadar komple bir sahil şeridi. E, oteller e, ve yollar boş. E, taksi şoförü de aynı şekilde şikayetçi oldu. E, ama e, deniz olarak çok güzel. Deniz sahil muhteşem. Fakat servis olarak tabii ki e, ge- gelişmiş, az gelişmiş bir yer. E, yürümeye devam ediyoruz. Selam, marketin içine geldik ama e, maalesef daha ilk adım attığımız zaman e, otelden olduğunu söyleyen birisi tarafından durdurulduk. Dolayısıyla bir sürü şeyi çekemedim. Burası aynen İstanbul'daki e, kapalı çarşı misali bir yer. Renk renk ve her şey var. Şu anda galiba şeyin içine girdik. Hem bir yandan da böyle göstereyim. Şu anda sebze meyve halinin içindeyiz. Öyle devam ediyorum. Acayip tatlılar var. Tabii hayatta yemem yani. Meyveler çok güzel yalnız. Güneş aldığı için. Meyveler güzel değil mi Batu? Baksana. İncirler özellikle çok güzel.
Evet, şu anda Porto El Canto'da, limandayız. Ee, akşamleyin yemek yediğimiz yer ise marinaydı. Yatların bulunduğu marinaydı. Ee, orada da çok korsan, korsan tekneleri görmüştük. Burada da korsan tekneleri var. Bunlarla günlük e, deniz turları yapıyorlar. Burada gördüğümüz turistlerin yüzde altmış yetmişini e, Ruslar e, oluşturuyor. E, Rusya'dan gelen çok fazla. Onun için hep bize e, esnaf da Rusça yaklaşıyor. Rus musunuz diye Rusça konuşuyorlar. E, Türküz dediğimiz zaman hemen kardeş diyorlar. Ve e, hatta e, bize e, shopta bir şeyler satmaya çalışan e, esnaf arkadaş da şey dedi. E, bizler Arap değiliz, Berberiyiz. Berberilerle Türkler. E,
Turkish, my friend. No, thank you.
Hello, it's present because festival.
Yeah, yeah.
Turkish. Turkish.
It's free because festival, because we have the carnival.
It's free. Where is the festival?
Where, where are you from?
Turkish.
Turkey.
It's free because festival, because tomorrow we have the new president.
New president.
Yeah, this is the hand of Fatima is mean good luck. This for the family.
Okay.
Really?
Yes, my name is Ali.
Ali. Oh, nice to meet you, Ali.
Thank you. Have a nice time.
Az önce e, bir arkadaş yaklaştı. Bunları bize free verdiğini söyledi. Thank you.
No, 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 no.
No, no, photo, no something.
<laughs> Oh my goodness.
And no money, yeah? You know.
<laughs> Bunu hiç beklemiyordum.
Yeah?
<laughs> Kafamda ne olduğunu bile bilmiyordum şu anda.
Where are you from? Tunisia.
<laughs> Neyse, bunu anlatıyorum size.
Me.
Ee, aa, kakasını yaptı.
No paura, no paura.
Batu, çeksene.
يا هي ها. باري عاد photo.
Then nine.
No, no,
Batu kakasını mı
No, no.
photo.
yaptı? Can you take that one please?
No, picture.
I'm scared.
No, video.
Evet, ben bunu hiç beklemiyordum.
Felicity, felicity for him.
Ay çok güzelmiş, gözlerine baksana. Oh my goodness.
اعمل
Çok harikasın sen ya.
No, my friend, thank you.
no problem.
Dayanamıyorum.
بار اعمل لك.
Evet, inşallah arkama bir şey
Yeah.
Felicity, felicity for him.
yapmamıştır. Birazdan bakacağım arkama yapıp yapmadığına.
You speak French? You speak French?
Çünkü his duydum yani şeylerini.
English. You speak English? Oh.
Bebiş bebiş.
Yeah.
Evet, böyle de güzel bir şey sevdik.
Finito.
Italia,
Kuşumuzu da sevdik.
Huh?
Italia.
Evet. Can you take that
No, Turkish.
Ah,
lovely thing?
Turkish, Turkey.
sorry.
Turkey.
Can you take lovely? Thank you.
Thank you too, lady.
Tabii.
Bye bye.
Çekiyor.
Evet, gördüğünüz gibi esnaf bizi hiç rahat bırakmıyor. Ee, yarın festival varmış. Festival dolayısıyla zaten dükkanda satın altmış dinar vererek satın aldığımız şeyi az önce birisi e, Ali bize e, bedava verdiğini söyledikten sonra verdiğimiz bozuk para hoşuna gitmedi ve e, bir tanesini geri aldı. Değil, kısmet yağıyor bize Tunus'ta göklerden. <laughs> Şimdi şeye gitmek istiyoruz. E, Marina'ya gitmek istiyoruz. En azından orada, aa, Marina'ya mı gidecektik? Hard Rock Cafe'ye gideceğiz. Çünkü orada da en azından biraz medeni bir şeyler yiyip e, şey içebileceğiz. E, evet, yani Tunus'a gelmek istiyor iseniz deniz için, güneş için gelebilirsiniz. Ama bunlara hazırlıklı olmanız lazım. Öğlen yemeği için Hard Rock Cafe'ye geldik. Ee, bir, bir de e, bir şeyler de içeriz e, ferahlamak için. E, Tunus'ta dikkat etmeniz gereken bir şey, e, yanınızda bozuk para bulundurun. Çünkü herkes aynı e, şeyi yapıyor. E, ya bozuk paraları yok veyahut da birkaç misli e, fazla fiyat söylüyorlar. Zaten e, şeylerde okumuştuk gelmeden önce internette. Ne fiyat verirlerse bir şey almak istiyorsanız muhakkak üçte birini falan önerin. E, yanılmazsınız. Yarısına bile şey yapsanız, alsanız kurtarmış olursunuz paranızı. Buyurun. Hard Rock Cafe'de kapıdan içeriye girer girmez soğuk bir hava sizi karşılıyor. E, kliması çok güzel çalışıyor. Ve birdenbire medeniyete geldiğinizi düşünüyorsunuz. Müzikler, içkiler, her şey harika. Ve fiyatlar da inanılır gibi değil. Londra'da Hard Rock Cafe'ye gitseniz bunun herhalde üç mislini falan ödersiniz. E, gayet keyifli. Yolunuz Tunus'a düşerse, Sousse'a düşerse muhakkak Hard Rock Cafe'ye uğramanızı tavsiye ederim. Harika bir yer. Tunus seyahatimizin zaten sonuna geldik. Ee, burada içkimizi içeceğiz, yemeğimizi yiyeceğiz. Ondan sonra otele dönüyoruz ve oradan da transfer e, shuttle bizi almaya gelecek. Havaalanına gidiyoruz ve Londra'ya evimize döneceğiz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğlenceli bir video oldu. Ve hiç beklemiyorduk. Ee, kuşları, satıcıları falan derken e, biraz kontrolden çıktı. Polis bile durdurdu bizi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. E, bu yaz bunun dışında değişik birkaç seyahat daha planlıyoruz. E, bizle birlikte olmayı unutmayın. Kanalıma abone olun ve lütfen bildirimleri açık tutun ki diğer videolarımdan da haberiniz olsun. Görüşmek üzere.